Herkese merhabalar. Kısacık bir aradan sonra sizlere her zaman hazırladığım cupcake tariflerimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle yumurtayı şöyle geniş bir kasenin içerisine kıralım. iki adet orta boy yumurtayı şöyle kırdık. Daha sonra üzerine hemen toz şekerini ilave edelim. İlave ettikten sonra mikserle hızlı bir şekilde güzelce çırpalım. Mikserle veya çırpıcıyla fark etmez. Güzelce çırpalım. Köpük köpük olana kadar güzelce çırpalım. Burası önemlidir. Bütün keklerde, pasta tariflerinde, cupcake'lerde mutlaka ve mutlaka şeker ve yumurta iyice köpük köpük olmalıdır. Daha sonra üzerine hemen sütümü ilave ediyorum. Birkaç kaşık da sıvı yağ ilave ediyorum. iki üç kaşık kadar yeterli olacaktır. İlave ettikten sonra sıvı karışımları şöyle hafif bir karıştıralım. Daha sonra üzerine unumuzu, kabartma tozu, vanilya ve kakaoyu şöyle güzelce bir eleyelim. Mutlaka unu eleyin. Hatta eğer vaktiniz varsa bu kuru malzemeleri iki veya üç kere elemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ne kadar elerseniz kabarcıklar ve tortular açılır ve kekiniz de o kadar güzel kabarır. Güzel bir şekilde kuru karışımı şöyle eleyip ilave ettim. Güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Bütün malzemeleri iyice birbirine yediriyorum. Kıvamı klasik kek kıvamında olacak, ne çok koyu ne de çok akışkan, orta bir kıvam. Hatta birazcık daha akışkana yakın olursa daha pamuk ve daha yumuşak kekler, cupcake'ler elde etmiş oluyorsunuz. Un miktarını az bulduğum için biraz daha ilave ettim. Bütün malzemelerin miktarını hemen aşağıya ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Güzelce çırpmaya devam ediyorum. Topak topak olmamasına dikkat edin. Kağıttan cupcake'lerim, cupcake kaplarım vardı. İçerisine ekstra yağlamadım. Hemen direkt ekledim. İsteyenler ekstra e, yağlayabilirler. Benim gayet rahat bir şekilde çıktı. Çok fazla yağlamamama rağmen. Doldurmamaya özen gösterin. Çünkü çok doldurursanız taşacaktır. Ben biraz fazla eklediğim için kenarlarından taşma oldu. O yüzden biraz daha az eklemenizi tavsiye ediyorum. Üzerini süslemek için klasik krem şantiyi hemen hazırlıyorum. Üzerindeki talimata uygun bir şekilde sütü ve krem şantiyi güzelce yoğunlaşana kadar mikserle, bir çırpıcıyla, hatta bir çatalla hemen zaten şipşak olacak. Karıştırıp hazırlayın.
Krem şantiyi de hazırladıktan sonra kenara aldım. Cupcake'lerim bu arada da pişti. Piştikten sonra benim gibi böyle kenarlarında bir taşma varsa hemen şipşak e, güzelce etrafından fazlalıkları alabilirsiniz. Zaten üzerine süsleyeceğiniz için o kısım görünmeyecektir. Üzerine krem şanti ile istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Hem pratik hem de oldukça basit ve gösterişli bir tarif. Porsiyonluk olması da ayrıca güzel. Üzerine istediğiniz gibi süsleyip daha sonra gelen misafirlerinize bu şık kalıplarla veya çıkartarak da sunum yapabilirsiniz. Süslemeleri yaptıktan sonra mutlaka dolapta üç dört saat, hatta mümkünse bir gece bekletin. Üzerine dilimlediğim çileklerle süslemeye devam ediyorum. Evinizdeki herhangi bir meyveyle de, sevdiğiniz bir meyveyle de süslemeye devam edebilirsiniz veya hiçbir şey de koymayabilirsiniz veya artık evinizde ne varsa güzelce süsleyebilirsiniz. Toz fıstık ve Antep fıstığı ve damla çikolatalarla süslemeye devam ettim. Oldukça pratik bir tarif oldu. Sizler deneyip aşağıya yorumlarınızı ekleyebilirsiniz. Yeniden görüşmek üzere.